Arkadaşlar hurda yerine bir şöyle bir geçerken uğrayayım dedim. Gördüklerime bakın. Şurada da elektrikli varmış. Ön teker arka teker söktüm. Koltuğu aldım. Kontrol parçalarını aldım. Yalnız şeyini, şurayı gaz verme aparatı yok. Lastikten e, birkaç tane daha gelmiş sanki. Onları da bulabilirsem bir tane daha. Üç tekerlekli bir elektrikli bisiklet yapmaya çalışacağım. Ekstra adaptör buldum. İşte şu saptan lazımdı. Şu müzik setini bir deneyeceğim çalışacak mı diye. Geçerken uğradım, bunları buldum arkadaşlar. Düşünün. Daha neler var bir bakın. Arkadaşlar merhaba. Bugün de hurdadan aldığımız bir tane adaptör vardı ya. Bunu Lion şarjına çevirmeye çalışacağım. Matkap şarj etmek için on iki nokta altıya çevireceğim. Bunun üzerinde on iki volt bir amper yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu sizle beraber şeyde bulmuştuk. Hurda pazar, e, hurda alım merkezinde. Şimdi ben bir ölçüm alacağım. Çalışıyordu ama nasıl çalışıyor ona bakacağız önce. Ben bunun denemesini yapmıştım. Size de göstereyim. Bütün adaptörlerin genelde iç kısmı artı olur. Ama ölçüm yaparken artı eksi fark etmez. Sadece gö- ekrandaki gösterge değişir. Şurada eksi yazar. Şimdi hemen tutturdum. Ekranı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu adaptör on iki volt ama sürekli oynama var. Muhtemelen bunun e, içindeki kondansatörde bir sıkıntı var. O kondansatör değişecek. Ve e, arkadaşlar dün gittim. E, o yine aynı hurda merkezine. E, bir ahbaplığımız var oradaki arkadaşla. E, onun bir tane matkabını e, tamir etmiştim ama şarj aleti yok. Yani şarj cihazı yok. Şarj diyorum, kusura bakmayın, ağız alışkanlığı. E, dedim o zaman ben ona ayarlı bir tane adaptör yapayım. Senin oradan aldığım dedim şeyi yapayım. Şimdi e, şöyle bir led trafosu buldum orada, kırılmış dökülmüş. Burada lazım olan parça bize arkadaşlar şu olması lazım. Şöyle bakıyorum. Evet, T L dört yüz otuz bir arkadaşlar. Ayarlı zener diyot bu. Aslında şuradaki kondansatörler de işimizi görürse belki onları da alabiliriz. Ama benim için şu an sadece şu yeterli. Bunu almak için bunu gittim ondan aldım. Ee, şimdi adaptörümüzü bir açalım içini. İçini bir kontrol edelim. Arkadaşlar şurayı açtım. Civata varmış orada. Onu çıkarttım. Fişten çekili. Bu işlerle uğraşırken aman dikkat edin. Şöyle kontrol ediyoruz arkadaşlar. iki yüz yirminin girdiği bölge. Bizim çalışacağımız bölge burası. Şöyle bir bakıyorum. Şimdi şu kondansatör kaçlık? dört yüz yetmiş on altı volt diyor. Şöyle oynatınca oynayan bir yer var mı ona da bakıyorum. Başka yanık manık hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Bunda T L dört yüz otuz bir var. Öyle görünüyor.
Buradaki sadece dirençleri oynayacağız herhalde arkadaşlar. Şu kaçmış. Bu da on altı volt. Şu da bobin. Arkadaşlar önce e, voltajı netleştirmek için, sabit bir voltaj çıkması için önce şuradaki bu kondansatörü değiştireceğim arkadaşlar. Yönüne falan bakıyorum. E, dört yüz yetmiş mikrofarad on altı volt diyor. Eksi yönü bu taraf, iç tarafta. Şöyle gösterebilirsem size. Gördünüz mü? Şu eksiyle zaten sarı bölgesi çizili. Şimdi bunu lehimle bunu bir çıkaralım. Buraya bir e, dört yüz yetmiş mikrofaradlık ve on altı veya üzeri yirmi beş volt da olabilir. Buraya bir tane bir kondansatör lehimleyelim. Arkadaşlar bin mikrofarad on altı volt, dört yüz yetmiş mikrofarad yirmi beş volt. Benim kutuda olanlardan aldım şimdi, yeni sıfır takayım diye deneyeceğim. Arkadaşlar e, şu kondansatörleri değiştirmeme rağmen şuradaki dirençleri kontrol ettim. T L dört yüz otuz biri kontrol ettim. Hepsini de denedim. E, voltaj oynaması hiçbir zaman düzelmedi arkadaşlar. Sürekli oynuyor, sürekli oynuyor. Bunun farklı bir sıkıntısı olma ihtimali var. Şu, şu entegreden de şüphelendim. O yüzden e, ben hurda merkezine gittiğimde e, fazladan yine şeyler almıştım demiştim ya. Bir tane daha almıştım arkadaşlar. Bu da çalışmadı ama bunun nereye attım ben o parçayı? Görebilirsem. Evet, şu. Küçük bir sigortası patlamış arkadaşlar. Bunun kutusu şöyle göstereyim. Yani sonraki bulduğumun kutusu böyle kırılmış. on iki volt iki amper yazıyor. Bir öncekinin, yani yapamadığımın e, şeyini aldım. Kabını aldım. Buna bağladım şimdi. Gördünüz mü? Şuradaki sigortanın yeri şu sarı tel yok mu arkadaşlar? Bu. Buraya çok ince bir tel attım sigorta niyetine. Şöyle bir kablonun içerisinden bir tane sıyırdım. Bir tel. Ve küçük bir tane sigorta yapmış oldum oraya. Aynı bunun yaptığı işi yapacak yani yine. Bunun içinde de zaten incecik bir tane şey vardı. E, sigorta. Şimdi bunu çalıştırdım ve ölçümlerde on iki nokta kırk geliyor arkadaşlar. Ben bunu on iki nokta altmışlara çıkartmaya çalışacağım. Deneme yapacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi buradan e, bu şeylerde bilirsiniz. E, L E D trafolarında şurada bir tane ufak bir ayar potu vardır. E, bir K'lık bir tane potmuş. Onu da aldım, kullandım. Şöyle. Şimdi şu devrede e, şöyle önce fişten çekeyim. Bismillah. Heh.
Bunu yaparken şu kondansatörün ayağına dokunmayın arkadaşlar. Orada dört yüz volta yakın elektrik vardır çıkarsanız dahi. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle bir deneme yaptım. Ben önce şunu bir şaseleyeyim. Boşaltayım. Evet. Şimdi şu T L dört yüz otuz bir arkadaşlar. Bunun birinci ve ikinci ayağının arasına, arasında kalan şurada bir tane direnç var. Şimdi şurada gördüğünüz mavi direnç. Normalde bu buraya takılıydı. Şimdi şunu sökeyim, göstereceğim size. on iki nokta kırk civarı veriyor ama ben on iki nokta altı istiyorum arkadaşlar. Tam olsun istiyorum. İstediğim şekilde de ayar yapmak istiyorum lazım olduğunda. Şu tamam. Bir de şunu şuradan ayırırsak. Evet. Evet. Arkadaşlar potumuz bu. bir K'lık pot. Ölçtüm ben bunu. Şimdi şuradaki direnç. Onu da şöyle göstereyim size. Cımbızım nerede? Biraz daha şöyle yaparsak. Evet. Arkadaşlar şu direnç. Şimdi şu direnç burada normalde takılıydı. Bir ve ikinci ayağın arasında bu direnç. Şimdi bunu sökeceğiz. Kaç e, şeymiş, kilo olmuş onu öğrenmemiz lazım. Bunu öğrendikten sonra arkadaşlar bunu düşürmemiz lazım. Çünkü on iki nokta kırklarda kalıyor. E, direnci ne kadar artırırsak o kadar şey düşüyor arkadaşlar. Voltaj. Şimdi şunu şuradan aldık, çıkarttık. Gördüğünüz gibi burada. Rengi de böyle, ne bileyim, tam okunmuyor. Mavi zor okuyor gözüm biraz. Şimdi yirmi K'ya aldım ben şeyi. Ayarı. Şunu şöyle bir takalım. Siyah nerede? Bunu da buraya taktık. Arkadaşlar beş nokta elli beş K diyor. Biz bir de zaten şimdi pot takacağımız için altı küsür K falan oluyor. Yani altı buçuk K falan oluyor. Bunu arkadaşlar üç K civarı takacağım. Yani şu direnci değiştireceğim şimdi. Yani arkadaşlar üç K da var, üç nokta üç de var. Ben metal film direnç kullanacağım ısınmalardan etkilenmesin diye. Hem üç nokta üç K diğer şeye biraz daha yakın. Şöyle gördüğünüz gibi siyah, siyah, e, pardon kahverengi, kahverengi, yeşil, e, turuncu, turuncu diye gözüküyor. Şimdi bunu bir kenara alalım. Şu an bununla bir işimiz yok.
Şu direnç bir kenarda dursun, ne olur ne olmaz, lazım olabilir belki. Bunu fişten çekmiştik. Burada şimdi arkadaşlar ee, neresiydi bunun? Evet, şurası. Şuraya bunu bir normalde bir tarafını takalım yine. Evet. Yani direncin ucuna arkadaşlar ekstradan bir trimpot ekliyoruz ki ayar yapabilelim. Şöyle. Üçüncü veya birinci ayağı arkadaşlar trimpotun. Yani ortayı dirence taktık. Üçüncü veya birinci ayaklardan bir tanesinde bu alttaki diğer direncin diğer değmesi gereken nokta var diye şurada. Oraya taktık. Oraya ben bir kablo çekmiştim. Şimdi şurayı şöyle bir lehim tutturalım. Lehim gevşek oldu çünkü burada. Tamam. Şunu keselim. Kontrolümüzü yapıyoruz. Lehimlerimiz iyi. Şimdi arkadaşlar şunu voltaj konumuna alıyorum. Şunun çıkışlarını artı, şu da eksi arkadaşlar. Bağladık. Şimdi yavaştan Bismillah. Gördünüz mü arkadaşlar? on dokuz volt olmuş. Bakalım fazla mı yaptık? Yani üç şey e, direnç düşük mü gelecek? Şöyle size de göstereyim. Şunun yönünü çevireyim kendime doğru. Sonra pense ile trimpotu tutarak şu şekilde. Şu an burada on dokuz nokta küsür gösteriyor. Şunu bir oynayalım bakalım. Evet, on yedi, on altı, on beş buçuk arkadaşlar. Yine olmadı. Biz üç nokta üç, e, demin beş buçuktu. Bunu e, dört K civarına değiştirmemiz lazım direnci. Şimdi şunu fişten çekiyorum. Evet. Yeniden yapıyoruz arkadaşlar. Oradaki zaten beş buçuk K idi. beş nokta altı K civarıydı. Biz bunu dört nokta yedi K yapalım arkadaşlar. dört nokta yedi K yapalım. Herhalde tam olur. Şöyle dört nokta yedi K altı arkadaşlar. Sarı, mor, kırmızı, altın. Yeniden ben bunun aynı şekilde lehimini yapayım. Oradan devam edelim. Arkadaşlar buradaki şeyi dört nokta yedi K ile değiştirdik. Şunu şey yapıyorum. Ölçüm şeyim takılı.
Siz çalışırken daha dikkatli olun arkadaşlar. Ben sürekli uğraştığım için biraz dikkat ediyorum ama acemi kullanıcılar biraz dikkat etsin. Bakın on bir nokta doksan yedide. Şimdi tekrardan şunun yönünü çeviriyorum. Evet, arttırıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Hadi. Tornavida tam oturmuyor. elli sekiz. on iki altmış beş arkadaşlar. Lion şarj etmek için, hatta şimdi bıraktım on iki altmış ikide. Lion şarj etmek için istenilen voltajı ayarladım. Şimdi bir de buna şey eklemek istiyorum. Yani dolduğunda bir led uyarısı eklemek istiyorum. İnşallah onu da yapabiliriz. Şimdi ona geçelim. iki yüz yirmi girişlerini yeniden lehim yaparaktan sağlamlaştırdım. Ve makaronla yalıtıyorum. Gördüğünüz gibi. Adaptöre bir tane devre yaptım arkadaşlar. Bu devreyi ben ekrana eklerim size. Adaptörden girişi verdik. Şu an bir tane denemelik batarya var. on iki nokta altılık. üç pilli yani. üç B M S. Kırmızı led e, şarj olduğunu gösteriyor. Şu an on iki kırk yedi seviyelerinde. Aslında bu seviyelerde kapatsa olur. Sıkıntı yok. Ben on iki altmış ve on iki elli arasında falan çok ince bir ayar çekebilirsem şuradaki pottan e, tam güzel e, şarj, tam dolu şarj istiyorum. on iki nokta altmışı geçmek istemiyorum. Bu pillerin özelliği o. dört nokta ikiden üç tane çarparsak on iki nokta altı eder. on iki nokta altı voltu geçmemesi lazım. Gördüğünüz gibi kırk yedi, kırk sekiz yavaş yavaş artıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşil led yandı on iki elli sekizde falan. Devremiz oldu. Bu devre olmasa da olur. Bataryanızın ne kadar sürede dolduğunu öğrenirseniz direkt e, fişe taktığınızda on iki altmış olarak ayarlarsanız adaptörü on iki altmışa geldikten sonra zaten yükselmez. Sabit kalır. Yani hiçbir sorun teşkil etmez. Ama ben böyle gösterge olsun diye şey yaptım. Şimdi şöyle bir de stand yapıyorum. Şöyle göstereyim.
Ah, çıkarabilsem bir de. Bir saniye. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çivilerin uçlarını biraz böyle yonttum yanlarını. Bu şekilde bir şey yaptım. Şimdi devreyi şuraya bir yere koyacağım. Şu lamba şeyiyle de şuraya bir koruma yapacağım. Standı bu olacak. Şimdi bunu bir kutuya çekelim artık. Arkadaşlar standı da yaptım. Lehimlere tutturdum oraları. Dolduğunda yeşil led yanacak. Kırmızı ledle beraber. Gördüğünüz gibi şarj cihazımız oldu. Bunu götürüp arkadaşa hediye edelim artık. Hurda merkezinden aldığım modem arkadaşlar. Hiç acımadım. Direkt e, diğer güç kaynağımdan buraya izleyerek on iki voltu verdim. Şurada bir tane diyot patladı arkadaşlar. Hemen o diyotun yerine bir kırk bir kırk sekiz koydum. Kısa devreymiş o. Gördüğünüz gibi ledleri yandı, çalıştı. Wi-Fi'yi açtım, kapattım. Telefondan da e, buradaki isim neydi? Evet, e, Türk Telekom T doksan dokuz yetmiş yedi diye e, gördüm arkadaşlar. Modemi de çalıştırdık.